Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Merdivenleri görüyorsunuz ama bugün merdivenlerden çıkmayacağız. Bugün merdivenler iniş parkurundayız ve karşınızda görüyorsunuz sevilen pick-up'larla bugün ne yapacağız? Merdivenden inmeye çalışacağız. Pick-up'larımız şahane. Anlatmaya gerek yok. Toyota Hilux, Mitsubishi L200, Chevrolet Colorado, hemen işte Ford Ranger, Tesla Cybertruck ve Mercedes X-Class bugün bizlerle. Merdivenden inmeye çalışacağız. Parkur zor. Arabalar büyük. Yani çoğu başaramayacak gibi geliyor ama neler olacağını birazdan göreceğiz. Şimdi ilk olarak Baldi başlasın da bir çok dar bir yerdeyiz malum. Araba açılsın rahat rahat diğerleri hareket edebilsin. Baldi işin çok zor. Aynen ya, nasıl be? Bu parkur çok zor ya. Arabalar çok büyük. Aynen Baldi. Arabalar çok büyük. Merdivenler çok dar ya arkadaşlar. Çok fazla ben düşeceklerini düşünüyorum. Göreceğiz. Yani parkuru çok fazla tamamlayabilen olmayacak bence. Uzun zamandır da zaten merdiven iniş parkuruna gelmemiştik. Favori arabanızı yazmayı unutmayın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şu an Chevrolet Colorado bir sorun yok. Şimdilik ama bak. Şimdilik söylüyorum. Aman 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 aman, sakin sakin, güzel. Güzel güzel, şu an devam ediyor. Merdivenden inerek yere kadar inmeye çalışacağız. Aman Baldi kurtardı. Sıkıntı yok. <laughs> Az kalsın gidiyordu. Az kalsın gidiyordu. Biraz rahatlama. Burası dinlenme bölgesi gibi düşünün. Şimdi tekrardan inmeye devam edeceğiz. Çok dikkatli ve kontrollü bir şekilde inmesi lazım. En ufak bir hatada aşağı düşersiniz. Dikkat et. Dikkat et. Güzel. Güzel. Ne güzeli. Ne güzeli Baldi, ne yaptın ya? Abi neredeyse bitmişti ama. Yani son yere gelmiştik. Dümdüz inecekti, bitecekti. Neyse, Demir'den biniyor. Arabamız L200 Mitsubishi, kırmızı renk, şahane yakışmış L200'e. Bayağı da bir güzel duruyor iç tasarım falan. Umarım parkuru bitirir. Dediğim gibi parkur zor. Arabalar büyük, 2x zor yani. Normalde zorsa pick-up'lara daha da zor yani şu an. SUV'lara daha da zor, jiplere daha da zor, büyük araçlara zor. Ya buraya biraz minik arabalar olması lazım. Yani bunlarla çok sıkıntı yaşayacağız gibi gözüküyor ama bakalım göreceğiz. Şu an L200 izliyorsunuz. Umarım Demir'den bitirir. Örümcek abi, Baldi diskalifiye mi oldu? Aynen aynen Baldi diskalifiye oldu Demir adam. Sen de diskalifiye olabilirsin çünkü merdivenler çok dar. Evet tamam neyse, kafam karıştı ya. Neyse tamam hadi bakalım gidelim gidelim. Hadi ya, ne diyorsun ya Demir adam kafayı yedi. Ama ne oldu lan öyle? <laughs> Bir anda hızlandı, gördünüz mü? Bir anda hızlandı araba. Şu an için Demir adam izliyorsunuz. Mitsubishi L200'ü kullanıyor. Abi şu an iyi gidiyor gibi ha. Vallahi iyi gidiyor gibi gözüküyor ama umarım bizi yanıltmaz. Umarım yanıltmaz. Bak burada düşmüştü. Baldi burada düşmüştü.
Aman. Çok iyi. Hadi dön. Dikkat et. Aa, sakin sakin sakin. Ve işte budur be. <laughs> Çok zorlandı ya. Neredeyse diskalifiye gelecekti. Ama Mitsubishi L200 görüyorsunuz. Ya, muhteşem ya. Gerçekten bu arabanın performansını çok beğendim. Zebra Adam çok başarılıydı. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz şimdi. Arabamız Toyota Hilux. Sevilen pick-up'lar bugün merdivenden iniş parkurunda inmeye çalışıyorlar. Çok zorlanıyorlar. Yani daha şimdiden bir tane diskalifiye geldi. Bakalım Hilux ne yapacak? İzleyelim ve görelim arkadaşlar. Favori pick-up'ınızı yazın ha. Hadi bakalım, bekliyorum. Ve like atmayı videomuza ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapma. Yapma. Araba gidecek. Hilux. Tamam tamam tamam, toparladı, sıkıntı yok. Oh var ya, gidiyor sandım ha. Vallahi gidiyor sandım. Dur. Abi araba sıkıntı ya. Bu bir dönmüyor bu araba ya. Niye böyle? Biraz zor dönüyor gibi geliyor. Toyota Hilux şu an bizi çok korkutuyor. Yapma bunu be. Abi o kadar belliydi ki düşeceği. Yani çok çok yamuk yumuk gidiyor ya. Gitti. Toyota Hilux'un performansı başarısız. Devam ediyoruz. Şimdi Kral Tesla Cybertruck karşınızda. Mükemmel bir pick-up biliyorsunuz. Ama tabii bu parkur için yani çok sıkıntılı bir araba. Arkadaşlar diğer pick-up'lardan çok daha büyük gördüğünü bakın. Görüyor musunuz? Merdiveni neredeyse kaplayacak. Minicik boşluk var kenarlardan. Ya bu arabanın bu parkuru bitirmesi mucize olur. Bak o kadar söylüyorum size. Mucize olur. Aman. Aman sakin. Sakin. Şu an için yani problem yaşayacağız gibi hissediyorum. Sakin ol. Cybertruck. Abi araba çok büyük ya. Ya bu merdivenleri dönmesi bile büyük bir başarı zaten. Baksanıza. Aman. Şu an devam ediyor. Sola doğru dön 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 dön. Dön. Dönemedi gitti senin var ya. Ben ne yapayım sana ya. Allah cezanı verecek. <laughs> Vallahi Batman. Batman, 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 Batman. Durumlar bu şekilde. Maalesef diskalifiye oldu. Kaptan hadi bakalım bin. Bin, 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 bin. Şu an arabamız Ford Ranger Raptor. Güzel bir araba, sevilen bir pick-up biliyorsunuz. Ford Ranger Raptor. Yani iç tasarım şöyle görün. Bayağı bir iyi. Anlatmaya gerek yok herhalde. Oldukça başarılı, mükemmel bir pick-up'ımız. Sevilen pick-up Ford Ranger. Umarım parkurda başarılı olur. Şimdi biraz yavaşça kontrollü başlıyor. Kaptan bugün tedbirli. Yani o kadar diskalifiyeden sonra dikkat etmesi zaten lazım arkadaşlar. Öyle yani yamuk yumuk gitmemesi lazım. Kontrollü gitmesi lazım. Hadi bakalım. Dikkat. Yavaş yavaş. Acele. Aman. Aman. Ranger. Ford Ranger dikkat et.
Dikkat et, sağa doğru. Aa, düşüyordu. Düşüyordu, düşüyordu, düşüyordu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Dön, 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 dön. Güzel. İyi gidiyor. Yani biraz korkutmaya başladı gibi geldi ama iyi gitmeye başladı. <laughs> Şaşırtıyor beni. Devam. Dön bakalım. Dön. Dur. Aa, düşüyordur. Abi oğlum ne oluyor? Bir dakika. Abi düşecek. Bir konuşturmayacağım kaptanı. Kafası karışacak. Abi ne yapıyor bu araba? Lan oğlum düşecek araba. Abi bir dakika, toparlamaya çalışıyor ama bir düşüyor. Dur sakin. Abi sakin. Arkayı kaydırmayı denese. Abi kaldı araba burada. Ne yapacağız? Dönder. Hadi. Hadi abi şuradan bir kurtarsa var ya, yani mükemmel diyeceğim ama çok zorlanıyor. Düşecek. Vallahi yok artık abi, toparladı resmen. O kadar zorlanmaya rağmen, o kadar zorluğa rağmen araba oradan çıkmayı başardı. Büyük tebrik ediyorum ya. Abi bu neydi böyle ya? Kaptanı bugün en azimli kahraman ilan ediyorum. O kadar uğraştı ki düşürmemek için arabasını. Vallahi muhteşemsin kaptan. Ford Ranger'ı da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir araç. Çok sevilen bir pick-up'ımız. İnşallah düşmez tabii. O kadar uğraştan sonra düşerse üzülürüm yani. İnşallah. Sakin. Sakin ve tamamdır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Parkuru bitirdi. Çok iyi bir performans. Yani sorunsuz bir performans sergiledi Ford Ranger Raptor. Daha ne olsun değil mi? Bayağı bir iyiydi. Şöyle park etti. Şu ana kadar sadece 2 arabamız parkurda başarılıydı. Geri kalan 3 araba mı bitiremedi? Aynen 3 araba sanırım diskalifiye oldu. Bir park et. Bir park et abi artık. Tamam. Böyle kal. 3 araba başarısız. 2 araba başarılı. Şimdi Recep abi mi kaldı en son? Aha, Recep abiymiş. Lan oğlum lan beni mi unuttun lan sen? Vallahi bir daha buraya gelmem ha. Adam hasta etme lan. Lan nasıl diyorsun lan Recep abin sen? Tek ben kaldım burada ya. Vallahi sıkıldı canım, sıkıldı ya. Recep abi ya. Vallahi bir an unuttum. <laughs> Bir an Recep abi unuttuk ha. Vallahi. Neyse şu an izliyorsunuz. Mercedes X klası kullanıyor Recep abi arkadaşlar. Sevilen bir pick-up'ımız biliyorsunuz. Performansının iyi çıkacağını düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Yani şu an X-Class. Allah düşüyordu. Düşüyordu. Düşüyordu, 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 düşüyordu. Sıkıntı yok. Dön, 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 dön. Güzel, güzel, güzel. Sıkıntı yok. Şimdi devam. Ne oldu? Niye yavaşladı öyle? <laughs> Anlamadım. Neyse sıkıntı yok herhalde. Oğlum devam etsene Recep abi, ne yapıyorsun? Bir duruyor, bir şeyler yapıyor. X-Class çok sevilen bir pick-up biliyorsunuz. Yani sizin çok sevdiğiniz pick-up'lardan ben Recep abinin bugün bitirmesini çok istiyorum. Umarım başarılı olur Recep abi. Şimdi aman. Aman tamam tamam, sıkıntı yok. Devam. Devam, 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 devam. Şu an var ya muhteşem gidiyor. Mercedes X-Class. Burayı geçti. İkinci aşama. Biraz dinlenme. Biraz rahat. Merdiven yok. Ve tekrardan başlıyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi kontrol etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Dikkat. Dikkat. Yavaş yavaş. Çok aceleye gerek yok arkadaşlar. Bu parkurda hızlı giderseniz diskalifiye olursunuz. Yavaş ve kontrollü ve dikkatsiz yaparsanız Recep abi gibi böyle de diskalifiye olursunuz. Recep abi başarısız oldu. Yani her yeri geçti. En kolay yerde resmen diskalifiye oldu. Aynı Baldi gibi. Neyse Recep abi git. Şu bitirenlerin yanına gidelim. Kim bitirdi ki sanki? Bugün abi kimse bitiremedik adam gibi. Bir de vurdu. Kaputta gitti. Aferin Recep abiye. Muhteşemsin Recep abi. Vallahi harikasın. Bugün ne oldu sana ya? Lan oğlum lan vallahi kafam karıştı. Ben bugün hiçbir şey anlamadım. Nasıl bitiremedim bu parkuru ya? Vallahi ben de anlamadım Recep abi. Ne yaptın ya? Arabayı mahvettin abi de. Bugün sadece iki araba bitirdi. Yani Mitsubishi L200, Ford Ranger bugün parkurda başarılı oldu. Favori arabanızı umarım yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.